Bu videomuzda kısa satır tekniği ile ilgili çalışmalarımıza devamen, daha önce de söz verdiğim gibi bir bebek şapkası çalışacağız. Bu şapka aşağıdan yukarıya değil, tıpkı kısa satır tekniğiyle çalışılan pek çok örnekte olduğu gibi yandan başlayıp devam ederek oluşturulacak ve bir yeni doğan şapkası formatında hazırladım. Bu biraz daha büyük olan bir e, uygulaması, daha da büyük çalışılabilir ama amaç burada kısa satır tekniğini nasıl kullandığımızı öğrenmek. Şimdi birlikte şu kadarlık bir bölüm üzerinde çalışacağız. Öncelikle bir hususu netleştirelim. Bir yeni doğan şapkası başladığı noktadan bittiği noktaya kadar on bir on iki santim olursa yeterli uzunlukta olur. Biz tüysüz bir bebek yünüyle, mümkünse yumuşak bir bebek yünüyle, çok iri olmayan bir e, şiş numarasıyla çalışmamıza başlamamız lazım ki şiş numarasında zaten aldığımız yünün etiketi de bize söylerdi, hatırlayacaksınız. Yün etiketi konuşuyor videomuzdan. Gerekli sayıda ilmeği atıp yandan çalışmamıza başlayacağız. Elimdeki bu örnekte yirmi dört tane ilmekle başlamışım. Bunda ise otuz tane ilmekle başlamışım. Doğal olarak bu şapka bittiğinde bir arada beraberce toparladığımızda bu küçük şapkaya göre biraz daha büyük olacak. Şu andaki örnek parçama da on sekiz tane ilmek attım. Çünkü benim amacım burada bunu nasıl üretebileceğimizi göstermek ve tek bir sıra haroşa örüp sıra başına geldim ve başladığım sıradaki ip de benim e, şapkamın tepesinde kalmış oldu böylelikle. Çünkü daha sonra uzunca bıraktığım bu başlangıç ipini şapkamı örmek için, şapkamın örgüsünü kapatmak için kullanacağım. Şu kısmını örebilmek için kullanacağım. Şimdi ikinci sıraya başlarken hemen kısa satır tekniklerinde neler yapıyorduk hatırlıyoruz. Şapkamızı haroşe olarak örüyoruz. iki, iki, iki kaç ilmek attıysak bir hatırlayayım. Burada ben örnek olsun diye mesela dört, sekiz, on iki, on dört, on altı, yirmi tane ilmek atmışım. on iki ilmeğe kadar iki iki ayırarak kendime kısa satır grupları oluşturacağım. Ee, kısa satırda kullandığımız üç ayrı teknik vardı. Bir tanesi sarıl ve dön metoduydu. Bir tanesi kenardan ilmek attır metoduydu. Benim de sizlere öğretmek üzere öğrendiğim Japon tekniği ise harikalar yaratan en güzel metot. Ee, yapmış olduğum örneklerde bütün metotları denedim. Ama size tavsiyem Japon metodunu çalışın, öğrenin ve uygulayın. Çünkü en güzel, en kolay onunla öğreniliyor. Dediğim gibi yirmi ilmeklik örneğim üzerinde çalışmama başlayacağım. iki, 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 on iki ilmeğe kadar indireceğim ki gerekli şapka kavisini alabileyim.
Japon tekniğinde ne yapıyorduk? Dönüş yapacağımız ilmeğin oraya bir tane iğne takıyorduk. Hemen iğnemi taktım. on sekiz tane ilmeğimi ördüm. Örgümü tersine çeviriyorum. Ve haroşa olarak arka yüzünden de örmeye devam edeceğim. Bu ilmeği örmüştüm malum. Hemen ipimi ön tarafa çeviriyorum. Ve bakın o benim küçücük iğnem orada bir ekstra ilmek oluşturdu bile. Şimdi kalan ilmeklerimi sıra başına kadar örüp geleceğim. Ve ön yüzde bu kez on sekiz ilmek değil on altı ilmekten geri dönmeyi hedefliyorum. Arka sırayı ördüm. Ön sırayı da on altıncı ilmeğe kadar örüyorum. beş, on, on beş ve on altıncı ilmeğimi de örüyorum. Ve örgümün arkasına dönmem lazım. Kontrol ediyorum. on sekizinci ilmekte bir tane iğnem var. Buraya şimdi ikinci iğneyi takacağım. Çünkü Japon tekniğini uyguluyorum. Tabii ki farklı teknikleri de uygulayabilirsiniz ama buna elinizi alıştırmanızda inanın çok fayda var. Şimdi bunu da taktım. İpimi ön tarafa çevirdim. Bir dahaki sırada on dört ilmekten dönmek üzere çalışmama devam edeceğim. Ön sırada on dört ilmeğimi ördüm. Şimdi buraya da bir tane iğne takmam lazım. Her seferinde elimden örgümü bırakmamak için ipime sanki boncuk dizer gibi birkaç tane iğneyi kapatıp dizdim. Kendime kolaylık olsun diye bakın. Ve şimdi bu ilmekten geri dönüyorum. Ee, temel prensip burada kaç ilmek atarak başladıysanız yarısına dönmek. Yani yirmi dört ilmek başladıysanız on iki ilmeğe kadar iki, iki, iki azaltmanız lazım. Benim buradaki örneğim yirmi ilmekle başladı. Demek ki on ilmeğe kadar azalarak devam edeceğim. Diğerlerini göstermiyorum. Ee, nasıl yapacağınızı öğrendiniz. Bütün ilmeklerimi takıp devam edeceğim. Şu noktada bir şey tekrar göstereyim. İğnemi taktım. Geri dönüş sırasında bu sırayı bir daha örmüyorum. Çünkü öndeyken örüp gelmiştim. İpimi öne çeviriyorum ve örgüme haroşa olarak devam ediyorum. Bu benim sonuncu dönüş noktam. Çünkü benim ilmek sayım zaten yirmi idi. Yarısı on ilmeğe döndüm ve son iğnemi de zaten ipime geçirmiştim. Yerine ilikleyip son arka sıramı ilk ilmeği örmeden, çünkü ön tarafta örmüştüm, devam edip sıra başına gelip artık çıkartmalara başlayacağım. İlmeklerimi tek tek birleştirip verevimi oluşturmaya başlayacağım. Önce elimdeki örneğin neye benzediğine şöyle bir bakıyorum. Bu benim şu anda hazırladığım, bu da daha önce hazırladığım. Bakın tabii ki burada verev daha uzun. Çünkü şu noktaya kadar yapmışım. Ne kadar ilmek attıysam yarısına kadar inmişim. Şimdi artık iğnelerimizi çıkartmak üzere çalışmaya başlayacağız.
Ön sıraya döndüm ve ilk on ilmeğimi örüyorum. Ve onuncu ilmeğime gelmek üzereyim. Şimdi şöyle bir inceleyelim. Bu benim onuncu ilmeğim. Arkasına bir tane çengelli iğne takmıştım kapalı olarak. onuncu ilmeğimi örüyorum. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Şimdi bu yardımcı ilmeği aldığım, ürettiğim, iğnenin üzerinde ürettiğim yardımcı ilmeği iğneden kurtarıyorum ve on birinci ilmekle birlikte örüyorum. Sırada bir sonraki e, iğneli ve dönmeli noktam var. Onu hiç kale almıyorum. Dönüyorum geriye ve ilk ilmeğimi ön tarafta örmüş olduğum için ipimi tekrar öne çevirip örmeye devam ediyorum. Ön sırayı da takip eden iğneye gelene kadar öreceğim. Arka sırayı bitirdim. Şimdi ön sıraya döndüm. Nereye kadar örecektim? Çengelli iğnemi takmış olduğum noktaya kadar öreceğim. iki ilmek iki ilmek azaltmıştım. iki ilmek iki ilmek. Şimdi de çoğaltıyorum. Nasıl oluyor o? Bir kere iğneyi taktığım ilmeği örmüş oluyorum. İkincisi, bakın şu benim şimdi ilmeği taktığım yer, iğneyi taktığım yer. Bunu örüyorum zaten. Bundan hemen sonra gelen il, e, ilmeği de öreceğim. Ama arkada çengellide kalan kısmını, bakın oluşmuş olan yardımcıyı kurtarıp şimdi o yardımcı ilmeği sırada gelen ilmekle birlikte örüyorum. Ve böylelikle hiç delik oluşturmadan ilmek sayımı arttırmış oluyorum. Şimdi bakın kaldı üç tane iğnem. Tekrar arkaya dönüyorum. Bu ilmeği örmüş olduğum için tekrar örmüyorum. Ve ipimi öne geçirip haroşeme bu yönden ve diğer yönden devam edip ta ki bu iğneye gelene kadar öreceğim. Gene ön taraftayım. Son ilmeklere geldim. Örmeye devam ediyorum. Şimdi üzerinde iğne olan iğne, ilmeğimdeyim. Bunu örüyorum. İğnesinin takılı olduğu yerdeki yardımcı ilmeği sol şişime alıp bu iğneden de kurtuluyorum ve bu ikinci yardımcı ilmekle yanında geleni bir arada örüyorum. Arkaya dönüp gene aynı işlemi yapacağım ve son iğneye kadar örüp geliyoruz. Son iğneli yerime kadar yavaş yavaş örüyorum. İki tane hatırlatmak istediğim husus var. Bir tanesi, arkaya döndüğümüzde iğneden önceki ilmekten dönüyoruz ve bu ilmeği örmüyoruz. Çünkü zaten ön sırada onu ördük.
Yardımcı ilmekle birleştirip ördük, hatırlayın. Ve dolayısıyla ön sıradaki ilmek sayım tek sayı kalıyor. Her ne kadar ben her sırada ikişer ikişer arttırıyorsam da ön sıradaki toplam çalıştığım ilmek sayısı hep tek sayı olarak kalıyor. Şimdi sıranın sonuna geldiğimizde bir husus daha hatırlatmak istiyorum. Yandan ördüğümüz için dişlerimizin muntazam olması adına ilk ilmeklerimizi örüyoruz. Burada da haroşa geldiği için haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Görüyorsunuz. Ve sıkıştırmayı ilk ilmekte yapmıyoruz. Mümkünse ikinci ilmekten sonra hafif bir sıkıştırma yapın. İlmek bollaması olmasın. Aynı sıkıştırmayı bu tarafta başta dönerken de ikinci ilmekte, birinci ilmekte değil ikinci ilmekte yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın son iğne noktasındayım. İpimde on yedi tane var. üç tane de burada var. on sekizinciyi kattım ve onun üzerindeki iğneyi çıkartacağım. Çıkarttım. Onun yardımcı ilmeğini yakalayıp yardımcı ilmekle sırada gelen ilmeği ördüğümde biraz önce de söylediğim gibi on dokuz ilmek oluyor. Şimdi son sıramı örüp geleceğim ve son kalan yirminci ilmeği de örgüme katmış olacağım. İlk bölümümü bitirdim. Son çalıştığım sırada on dokuz ilmekten dönüp arka sırayı ördüm, geldim. Ön sırayı ördüm. on dokuzuncu ilmeğimdeyim. Şimdi yirminci ilmeğimi de katıp hepsini örmüş oluyorum. Şapkamın ilk bölümü sanki bitti gibi görünüyor. Bakın ne kadar hoş ve güzel oluştu ortasındaki kavisi. Bu tarz şapkalar dört tane böyle bölüm oluşturunca meydana geliyorlar. Şimdi bir sıra git, bir sıra gel yapacağım. Ondan sonra tekrar kesmeye başlamam lazım. Yani bütün ilmekleri ördükten sonra şu anda buradayım ya, böyle gideceğim. Tekrar gelirken tekrardan iki, iki, iki azaltmaya başlayacağım. Aynı oranda azaltacağım ve aynı oranda devam edeceğim. Bakın şuradaki örnekte ben bu noktalar belli olsun diye o tekli sıraları farklı renklerde ördüm. Siz de bunu böyle de yapabilirsiniz. Zaten önce bir tane deneyin. Hatta en hoşunuza giden metotla birlikte deneyin. Ben Japon metodunu hakikaten öne çıkarmak istiyorum. Çünkü en güzel, en kullanışlı, en az delik bırakan metot. Ee, yine de kendi bileceğiniz gibi diğer metotlarla da çalışabilirsiniz. Dediğim gibi ayırmaları yaparken ikişer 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 ayıracağız. Toplarken en son ayırdığımız ikilinin kendi ilmeğini ördüğümüz gibi bir sonrayı da ördüğümüz için ön sırada bir fazla ve tek sayılı ilmekle devam ediyor olacağız. Şimdi örmüş olduğum parça üzerinde birleştirme ve bir de ucuna süs yapmaya bakalım. Pompon yapmayacağız. Pompon yapmayı hemen hemen bütün hanımlar bilir.
Bir kez daha tekrar etmiş olayım. Kaç ilmek attıysak yarısına kadar kısa satır tekniğiyle dönüyoruz. Önce bir verev parça oluşturuyoruz. Sonra aynı verev parçayı tekrardan üçgen haline getiriyoruz. Tam bir sıra ördükten sonra tekrar eksiltmeye başlayıp ikinci, üçüncü ve dördüncü parçaları oluşturuyoruz. Tıpkı şu şapkada gördüğünüz gibi. Hepsini yaptıktan sonra birleştirme yapmamız lazım. Şöyle bir inceliyoruz. Hangi yüzünü daha çok beğeniyoruz? Hangisi yüz olsun diye. Ben içeride kalan kısmı daha çok beğendim sanki yüzü olmak üzere. Hatırlayacaksınız, uzun bir uç bırakmıştık. Bir yün iğnesine o uzun ucu geçirip isterseniz ikisini bir arada ilmek ilmek karşılıklı alarak örebilir, e, dikebilirsiniz. Ama bu ilmek ilmek dikmek, her ne kadar dikkat etseniz, bakın ilmek ilmek dikmek bu. İki tarafı birleştirip birinci ilmekle ikinci ilmeği karşılaştır. Bir sonraki ilmeklerden bu tarafa geri dön. Ama bu benim örneğimde gördüğünüz gibi arkada bir hat oluşturacak ve bu bir yeni doğan şapkası. Ben bu metodu tercih etmiyorum. Daha yumuşak bir bitirme yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Bir tane o taraftan, bir tane bu taraftan ucuca birleştirir gibi yapacağım ki yeni doğmuş bebeğimin canı acımasın. Biraz önce yaptığıma, yaptığımı yaparsak eğer, e, ilmekler üst üste iki kat yapacağı için sanki hırka omuzlarında yaptığı gibi daha bir katman olacak. Halbuki bakın böyle hiçbir katman olmadan, ipimi de çok fazla sıkıştırmadan şapkamı birleştireceğim. Özellikle çok fazla sıkmıyorum. Bu bir bebek şapkası. Bebeğimin en tatlı yerine, yeni doğmuş bebeğimin başına değecek, güzel ve yumuşak olması gerekiyor. İlmek atlamamaya gayret ediyorum. Bitirme noktalarımda zaten ilmeklerim kendini gösteriyorlar. Kapatmamı yaparken mümkünse biraz esnek kapatma yapmaya gayret ediyorum. Bu konuda da hazırladığım videolar var. Eğer esnek kapatma yapmayı bilmiyorsanız onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şapkamı bitirdim ve kapattım. Ör-, e, kapatma dikişini de diktim. Şimdi en tepesinden bir takım süslemeler yapmak istiyorum. E, ipimi şu şekilde geçirdim. Hatta bir kere daha yapalım bunu. Şöyle alıyorum. En tepesinde küçük bir açıklık var. Sağından ve solundan tığımı takıp içerisinden çift kat olacak şekilde geçirdim. Bir, iki, hatta üç tane iki ip bir arada ilmek alıyorum. Daha sonrasını tek ilmekler olarak yirmi tane zincir çekeceğim.
yirmi birinci zincirimi çektikten sonra yirminci zincirime dönüp aynı deliğe dört kere bat ve çık yapacağım. Aynı deliğe. Sonra on dokuzuncu deliğe dört kere tek seferde bat ve çık yapacağım. Sonra on sekize ve on yediye ve on altıya aynı işlemi yapacağım. Biraz yapalım, ilerlemiş halini görelim. Bakın nasıl bir kıvrım oluşmaya başladı. Bunu bütün ilmeklerime, zincirlerime dörder defa batıp çıkıp tek seferde il-, e, zincir çekerek hepsine tek tek uygulayacağım. Ve neticesinde burada kıvrık bir ucum olacak. Bu benim birinci kurtçuğum. Şimdi bir başka kurtçuk daha yapacağım. Tekrar, e, şapkamın tepesine bir kez daha batıp yerimi sağlamlaştırıp yeni bir zincir başlayacağım. Bu kez biraz daha uzun tutacağım zincirimi. Daha farklı bir çalışma yapmak istiyorum. Başladığım ikinci süsleme kurtçuğumda da birkaç tane her ilmeğe, her zincire dörder tane batarak tek seferde çıkarak bir şeyler oluşturdum. Bu da onların sonuncusu olsun. Şimdi daha farklı bir şey yapacağım. Çünkü bu kurtçuğumun biraz daha farklı görünmesini istiyorum. Şimdi sırada gelen kurtçuğa batmadan önce ilmek alacağım. Bu sefer iki seferde çekeceğim yaptığım, e, trabzanları. Gene trabzan gireceğim aynı yere ama bu kez dört tane iki seferde çektiğim trabzan oluşturacağım birkaç tane. Bu birincisiydi. Devam ediyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şimdi benim kurtçuklarım biraz daha irileşmeye, tombikleşmeye başladı. Şurada sırada gelen zincirime ikili son bir taneyi birlikte yapalım. Daha sonra istersem üçlüsünü de yapabilirim veya teklisine de inebilirim. Bu kurtçuk yaparken uygulayacağınız teknikler, kurtçuğunuzun, bakın aşağı doğru bu kurtçuğumuz daha kalın olmaya başladı. Daha farklılaşmasına sebep olur. İsterseniz bundan sonra tekli kurtçuklar yaparak azaltmaya gidebilirsiniz. Benim şimdi yapacak olduğum gibi. Bir iki tane daha kurtçuk yapıp şapkamın nihai halini size göstermek istiyorum. Evet, şapkamızın baş kısmında bir yığında değişik formatta kurtçuklar oluşturduk. Bunu dörde, dörder tane birer ilmekle, sonra ikişerli çıkış trabzanlarıyla, sonra üçerliyle oluşturduk. Bunlar hep birerli. Şu hem birli hem ikili, bu da birli, bu da Başı birli, ortası ikili toplamalı ve sonu gene birli olmak üzere. Siz de böyle değişik kurtçuklar da yapabilirsiniz. İki ayrı şapkamız oluştu. Kısa satır tekniğiyle yine kulakları kapatan başka bir kısa satır tekniği vardır berelerde. Arzunuz, isteğiniz, alakanız olursa o konuda da çalışmak inşallah nasip olur. Kanalımı beğeniyorsanız, öğretilerimi beğeniyorsanız Facebook veya YouTube'da beni takip etmeye devam edin. Sunan'ın Elinden Facebook, Sunan'ın Elinden YouTube.